Murat Kazgan artık YouTube'da. Sonunda beklenen an geldi. Şu an biliyorsunuz Bellator'la üç maçlık bir kontrat imzaladım ve bu sürecimi baştan aşağı çekmek istiyoruz. Yani benim antrenmanlarım, beslenme programlarım, aile yaşantım, kampım, benimle alakalı ne varsa bu sürecin tamamını göreceksiniz. Murat Kazgan'ın günlük yaşantısında neler yapıyorsa bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Sabah kalktım, uyandım, neler yapıyorum, beslenirken nelere dikkat ediyorum, antrenmanlarımı nasıl düzenliyorum, kampa gittiğim zaman da devam edecek, Amerika'daki süreç devam edecek, Amerikan Top Team'deki sürecimi ekleyeceğiz bunlara. Ama oradaki tüm profesyonelliği sizlerin gözünüzün önüne sermek istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, Bellator dünyanın en önemli organizasyonlarından bir tanesi ve şu an üç maçlık kontratımız var. Şu an e, biliyorsunuz ki e, İstanbul'dayız ve kendi stüdyomuzda kendi antrenmanlarımızı sizlerle paylaşacağım. Hem fonksiyonel antrenmanlar hem de dövüş antrenmanlarımı beraber burada hep beraber inceleyeceğiz. Ve daha sonrasında süreç maç yaklaştığı, rakip belli olduğu, tarih belli olduğu zaman beraber Amerika'ya gideceğiz ve Amerika'daki süreci tek tek işleyeceğiz. Evet, zaten özellikle bu videonun asıl amacı şu olacak: bir profesyonel dövüşçünün hayatı. Ya A'dan Z'ye e, öğrenmeleri gereken her şeyi öğrenecekler. Nasıl kilo veriyoruz, nasıl kilo alıyoruz, nelere dikkat ediyoruz, tüm detayları hep beraber burada göreceğiz. Murat Kazgan'ı daha iyi tanımak istiyorsanız ve bir dövüşçünün hikayesini baştan aşağı görmek istiyorsanız o zaman takipte kalın ve abone olmayı unutmayın.